Hoş geldin. Hoş bulduk. İyi gördüm seni. Teşekkür ederim. Bravo, tebrik ederiz.
Şimdi alev olma vakti. Olimpiyat.
Atletimiz Altın Çocuk Emirhan Akçakoca atletizm branşında üçüncü kez dünya rekorunu attığı alt selamlıyor. Sevgili sporcular atletizm milli takımında yer aldı. İlimizin ve ülkemizin gururu Altın Çocuk Emirhan Ak
Tüm Türkiye yollara çıktık. Tarihi biz baştan yazdık. O köyü her ilden top
Sevgili Tekirdağ, özel milli atletimiz
fark.
Sevgili Tekirdağ, özel milli atletimiz Altın Çocuk altın imza ile hem ilimizin hem ülkemizin gururu oldu. Kendine inandı. Özel sporcular Üz, Lokman Öksüz, özel milli atletimiz Altın Çocuk, özel sporcular atletizm milli takımında yer aldı. Özel sporcular atletizm antrenörü.
Yarışmamız çok zordu ama biz başardık. Ee, biz buraya gelmeden önce hatta söz vermiştim. Madalyalarımı toplayacağıma ve on tane madalyamı toplayacağıma söz verdim. Ee, yaptım, başardım. Şimdi öteki yarışa, yarışta daha çok hevesle gideceğim. Öteki yarışta da başaracağıma inanıyorum. Sözümüzde duracağıma ve hocamı kara çıkarmayacağıma söz veriyorum.
Merhabalar. Ee, öncelikle Dünya Şampiyonası'na e, ev sahipliği yaptık. E, Türkiye'de otuz üç ülkenin katılımıyla çok güzel bir yarışma düzenledik. E, Emirhan bu yarışmada çok başarılı oldu. E, takımımız takım halinde şampiyon oldu ve bireysel şampiyonluklarımız var. Emirhan ayrıca dünya rekoru kırarak e, dünya şampiyonu oldu. Ve biz ev sahibi olarak e, Türkiye Özel Sporcular Spor Federasyonu olarak e, çok güzel otuz üç ülkeyi ağırlayıp mükemmel bir yarışma düzenledik. Bunun da haklı gururunu yaşıyoruz. E, ben buradan İl Müdürümüz Ahmet Üzgün Bey'e bize desteklerinden dolayı, Türkiye Özel Sporcular Spor Federasyonu Başkanımız Birol Aydın Bey'e, yönetim kuruluna, teknik kurullarımıza ve e, organizasyon kurullarımıza da ayrıca çok teşekkür ediyorum.
Emirhan'ın başarısı artarak devam edecek inşallah. Çalışmaya devam ediyoruz. Bizi destekleyen herkese çok teşekkür ediyoruz. Ayrıca basına da çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Ee, zaten kendini geliştirmeye devam ediyor. Sa- sakatlık, e, bir aksilik olmadıktan sonra gelişimimiz devam edecek inşallah.
Hocam hangi branşlardı bunlar?
Emirhan uzun atlamada dört yirmi yedilik derecesiyle e, dünya rekoru kırdı. dört çarpı yüz bayrak yarışında takım halinde dünya rekoru kırdılar. dört çarpı dört yüz bayrak yarışında takım halinde dünya rekoru kırdılar.
Şimdi öncelikle e, çok heyecanlıyız, çok mutlu olduk. E, Emirhan e, ve hocasını e, bugün burada hep beraber e, Tekirdağlı hemşerilerimizle beraber karşılıyoruz. İnşallah güzel bir konvoy yapacağız. Biz gurur duyuyoruz. Tekirdağ'ımızın ismini ve Türkiye Cumhuriyeti devletimizin, güzel ülkemizin ismini e, Emirhan duyurmaya devam ediyor. İstiklal Marşımızı ezberletmeye, al bayrağımızı göndere çekmeye devam ediyor. Ben bu Emirhan'ın başarısında özellikle e, emeği geçen, e, başta annesi, babası, yıllarca çalıştığı antrenörü e, değerli hocamızı canı gönülden tebrik ediyorum. Bizim kulübümüzün, Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü Kulübü'nün sporcusu olduğunu biliyorsunuz. Biz kendisine gurur duyuyoruz. Duymaya da devam edeceğiz. Geçtiğimiz Dünya Şampiyonası'nda da aynı şekilde sevinçli bir şekilde onu karşıladık, gururlandık. İnşallah bugün de o günlerden birini yaşıyoruz. Ben çok fazla sözü uzatmadan
Sizleri selamlıyor.
Çocuklar, haydi Türkiye.